Bunlar rahimden gelişen iyi huylu düz kas tümörleridir. Rahim duvarı düz kastan oluşan bir tür, e, dokudur ve buralardan gelişen e, yumuşak e, et kıvamında e, tümörlerdir aslında.
Dokular.
E, iyi huylu anlamda bir tümördür bu, kötü huylu değildir. E, çikolata kistleri veya kistlerde e, rahimin iki tarafında bulunan iki tane yumurtalık vardır kadınlarda.
Makette gösterebiliriz hocam.
Evet, gösterebiliriz şurada. Miyomlar şu uterusun gövdesinden gelişir, şu bölgelerden. Kistler de şu iki tarafta bulunan yumurtalıklardan gelişir. E, çikolata kisti denmesinin sebebi e, çikolata kistleri e, sıcak çikolata içeriğine benzediği için bu isimle isimlendirilir.
Hmm.
Renk, kıvam
Renk, kıvam olarak tamamen sıcak kaynamış çikolataya benzer. Bunun bu şekilde olmasının sebebi de içerdiği hemosiderin pigmentinin kahverengi renk vermesinden dolayıdır bu kistlere.
Peki e, çikolata kistleri cerrahi müdahaleyle aradan kaldırıldıktan sonra e, tekrarlanıyor mu?
Tekrarlama olasılığı vardır. Biz bunu hastalarımıza mutlaka söyleriz. Ee, tekrarlama olasılığı değişik çalışmalarda yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arasında değişmektedir. Ortalama yüzde yirmi gibi bir rakamdan bahsedilir. Bu sebeple tekrarlamasın diye biz ameliyat ettiğimiz hastalara bir takım ilaç tedavileri uygularız. İlaç tedavileri dışında hastanın çocuk isteği varsa da bu hastanın bir an önce gebe kalmasını isteriz. Gebe kaldıktan sonra çikolata kistlerinin gerileme e, şansı artmaktadır bu sebeple.
yüzde kaçtır hocam? Yani çikolata kistini aldık veya <clears throat> bölgede rahim içi bir e, miyomu da aldığımızda gebe kalamama oranı ile ilgili bir istatistiğiniz var mı?
Aslına bakarsanız böyle bir istatistik vermek çok güç yani ama e, miyomu olan e, ve çikolata kisti olan hastaların bazen gebe kalması gerçekten de e, zor oluyor. Ama şu oranda gebe kalamazlar diyecek bir rakam yok gerçekten de.